Herkese selam. Bugün sizlere benzetmeler hakkında e, çok kısa bilgi vermek istedim. Benim de iki tane çocuğum var. Biri altı buçuk, biri iki yaşında. Malum bir yerlere gidildiğimiz zaman mutlaka çocuklar birilerine benzetiliyor ve bunu hepimiz yapıyoruz aslında. Elhamdülillah ben tabii artık yapmıyorum. Ee, yakın zamanda benim de bebeğime e, benzetmeler yapıldığı için bunu herkese paylaşmak istedim. Şimdi çocuk ya illa anneye benzeyecek, ya babaya benzeyecek, ya dayıya, ya amcaya, birisine benzeyecek. Ya gülüşünü benzetiyoruz, ya ağlayışını benzetiyoruz. Ne bileyim büyükse eğer, ne bileyim on beş yaşında da olur, yirmi de olur, daha bebek de olabilir, hiç fark etmez. Ee, benzetiyoruz halasına, teyzesine. Tip olarak da benzetiyoruz, hastalık olarak da benzetiyoruz. Ya da diyoruz ki işte annesi gibi midesi ağrır ya da babası kılıklı mesela gibi çoğaltılabilir e, bu cümleler. Yani aslında orada fark edemediğimiz bir şey yapıyoruz. Yaradan'ın aslında e, saf enerjisini, nurunu tertemiz yaratmış olduğu, hiçbir bakış açısı olmadan, hiçbir kök inançları olmadan e, yeni var etmiş olduğu ruhu biz ne yapıyoruz? Bebekliğinden itibaren e, başlıyoruz benzetmelere. Babası gibi, aynı anası gibi, aynı halası gibi diye diye sonra o çocuk büyüdükçe ne oluyor? Kendisi gibi olamıyor. Halası gibi oluyor, teyzesi gibi oluyor. Sonra arasında halasıyla örnek verirsek, halasıyla arasında ruhsal bağ kurdu ve oradan da rolleri de aldı. Artık e, bu iyi anlamda bile benzetseniz o bebek, o çocuk, o yetişkin bunu çeker arkadaşlar. Yani bir zaman sonra benzettiğiniz kişilerin ilerleyen zamanlarda o kişiye benzediğini gözlemleyin. Ee, Yaradan'ın saf nurunu, enerjisini lütfen kendi bakış açılarımızla, kök inançlarımızla, benzetmelerimizle değiştirmeyelim. Bırakın onlar kendi gibi olsunlar, kendi varlıkları gibi olsunlar. Saf enerjiyle doğdular. E, mümkün mertebe onları e, daha az e, bakış açısıyla yetiştirmeye çalışalım. Yani başkalarının yanına gittiğimiz zaman birilerine benzetilmeye çalışıldığında bebek, o babası değil, o bab- babaannesi de değil, o dedesi de değil. Bu Ahmet, saf enerji Ahmet. İsim de etken tabii bu arada. Dede, babaanne e, gibi isimler koyulduğunuzda da o roller, oradan aktarımlar devam eder. Bunu başka bir e, videomda e, anlatırım sizlere.
Yani benzetmeyi öz, özetle e, umarım anlatabilmişimdir. Çocuklarınızı lütfen başkalarına benzettirmeyin. Kendiniz benzemeyin, e, benzetmeyin çocuklarınızı. Çünkü onlar Yaradan'ın size emaneti, saf nuru, saf enerjisi. Hoşça kalın.